Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun süre sonra gerçekten çok heyecanlıyım. MyClub maçı yapabileceğim bu hesabımda ve gerçekten de çok keyifli olacak. İbrahim Libya doksan beş kırk sekiz nokta dokuz galibiyet oranlı bir rakip geldi. Biz de seksen altı nokta altı galibiyet oranımız vardı. Oyun planı diyoruz kardeşlerim. Ee, biliyorsunuz ki artık e, Campbell, Patrick Vieira ve Gilberto Silva'yı da fullledik son dönemde. Ve ilk defa onlarla maç yapacağım. Kadrom bu şekilde. Hemen gelişmiş talimatlar diyorum. Bu arada ikincisinde evet gelişmiş talimat yapmamış mıyım hiç ya? Ronaldo ve burada hayır Messi'ye kontra hedefi vereceğim. Onun dışında ofansif bek yapacağım. Ve tabii ki de burada defansif verip Patrick Vieira'yı forvetlerden birine markajlayacağım. Kalıplı bir forvete markajlayalım mı Lukaku'ya? Bakalım neler olacak. Kardeşlerim rakip de beş defans oynuyor. üç tane stoperi böyle birbirine çok yaklaştırmış. Eski sistemler eskileri bilir, libero gibi oynuyor. Bakalım nasıl olacak. Rakibimiz de gerçekten e, yani sanırım Arap bir rakip. E, inşallah bağlantıda bir sıkıntı olmayız. Bu maçların devamı için ve en azından Patrick Vieira'nın aşkına süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Bu yıl Patrick Vieira'yı ilk defa oynatacağım. İnanılmaz heyecanlıyım, inanılmaz. Ve start. Tıklım tıklım. Tıklım tıklım dolu. Şöyle sesi birazcık kısalım, bağırmak zorunda kalmayın. YouTube PES Türkiye uzun bir süre sonra sahalara döndü. Bakalım nasıl bir futbol bizi bekliyor olacak. Rakibimizin Lukaku'suyla maça başladılar. Bir santra golü istedi. Patrick Vieira'yı şurada orta sahada görmek. Allah'ım Allah'ım diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. Sadece Patrick Vieira'yı yönlendirmek istiyorum. Patrick Vieira araya girdi. Gol pozisyonu araya. Şimdi o da aa, Sanchez'miş. Aha, alıyordum. Bas. Aldık. David Beckham. David Beckham. Sakiniz. Verdik pasımızı. Orada kanadı çok iyi gördük. Bir pas. Gol pozisyonu. Şimdi bir şut. Top ağlarda bir sıfır. Hızlı geldik be, hızlı. Lionel Messi. Lionel Messi bir sıfır. Yine bir santra golü arayacak rakip. Skriniar. Pas. Ortaya Lionel Messi. Bir kareye X ama aldık topu. Ronaldinho. Pası Kimi? Kimi ortaya döndü. Patrick Vieira. Kanatta büyük bir boşluk. Davis. Davis pas. Şimdi içeriye doğru. Ronaldo araya içeri. Ronaldinho pasını verdi. Orada Ronaldo. Cristiano Ronaldo kaleci. Basıyoruz. Bas. Anlık o presimizi yapıyoruz. Ronaldinho bile top kapıyor. Takıma bakın. Ronaldinho geliyor, top kapıyor. Messi. Messi pasını verdi. Aldık topu. Şimdi David Beckham. Pas Davis'e. Davis kanatta kendini çok iyi gösterdi. Ortada Beckham durma. Yalvarırım durma Beckham ya. Durma. Cochero durma.
Messi. Ara top. Orada Patrick Vieira kulesi var. Verdik pası Beckham'a. Tekrardan Patrick Vieira. Şimdi Davies hop geçti. Ortaya. Şimdi Beckham. Bir jeneriklik istiyorum. Bir jeneriklik istiyorum Beckham kaleci. Oyun, e, takımı geri almış bu arada. on altıncı dakikadayız. Hızlı başladık, hızlı devam edelim. Şimdi aa, Ronaldinho'ya da böyle bu kadar kolay alınması birazcık beni sinirlendirdi ama neyse. Aha, şimdi Ronaldinho pasını verdi kimi? Ortada boşluk. Lionel Messi. Kafana sıçayım seni.
Amına o
Courtois uzun gönderdi. Orada Campbell var. Messi. Pas çok güzel. Ronaldinho uzun gönderdi. Yine bizde Patrick Vieira aldı. Şimdi baktık. Kanatta Davies var. Davies son çizgiye kadar sürükler gibime geliyor, döndü. Şimdi attı. Çalımı süper. İçeriye. Gol pozisyonu olabilir. Bir tane daha deneyeceğim be. Aha. Courtois. Orada belki popocu ağzına çarpsa. Patrick Vieira vurdu. Patrick Vieira. Kim mi? Kanatta bir boşluk var. Davies biraz daha havalandırsaydın topu be kardeşim. İndirdik. Şimdi Beckham attı. Ronaldinho. Ronaldinho. Oğlum R ikiler ne oldu lan bu oyunda? beş gündür oynamıyoruz diye. Beckham indiremedik ama top bizde. Kim mi? Pas Patrick Vieira'ya. Kanada Davies. Şimdi gidiyor. Baktı. Aa bacam. Attık pasımızı. Çok güzel. Beckenbauer. Patrick Vieira. Şimdi pas. Ronaldinho. İçeriye doğru gol pozisyonu olabilir mi? Ronaldinho baktı. Döndü. Bir şut daha Ronaldinho'dan out.
Amına o
Rakip kullanacak. Beckham. Uzaklaştırdık. Kim mi? Aldı topu süper ama geçmedi. Eyvah. Beckham'ın önünü kapatmamız lazım. Süpersin. Ronaldinho. Pas çok güzel Lionel Messi'ye. Messi Ronaldo'yu gördü. Şimdi Ronaldo önündeki boşluk, Patrick Vieira gidiyor. Gol pozisyonu. Attık pasımızı. Şimdi Messi baktı. R ikiyi çaktı Messi, iki sıfır. otuz birinci dakika. Lionel Messi iki sıfır. Arap, Arap, Arap. <laughs> Başka bir şey. Arap rakip dört üç bir ikiye bir şeye döndü arkadaşlar. Dikkat etmemiz lazım. Patrick Vieira sen orada yıkılırsan, sen yıkılırsan, ben yıkılırsam kim alacak o topları? İçeriye Campbell var orada. Campbell var orada. İndirdi. Şimdi Ronaldinho geçmedi. Gol pozisyonu olabilir. Puyol, Campbell, Patrick Vieira. Orada Beckham topu alamadı. Beckham'ın topuna çarptı top. Oraya atacak. İçeriye doğru. Campbell. Allah'ına kurban. İndirdik. Ronaldinho. Pas. Geçer mi? Geçmedi. Fark eder mi? Ronaldinho olsun takımda pası geçiremesin anasını satayım. Campbell. Puyol. Verdik. Orada Ronaldinho. Çok güzel bir top. Tabii ki de Ronaldo. Aa bacağım diyor kendisi. Patrick Vieira. Davies. Şimdi içeriye baktı. Beckham. Tekrardan bir pas. Davies. Ah Davies ah ah. O çalımı atsaydık süper olacaktı. Basıyoruz. Patrick Vieira biraz önde yakalandı. Dikkat etmemiz lazım ama orada Ronaldinho var. Kankası Ronaldinho kim mi?
Attık araya. Top bizde. Şimdi Ronaldinho kalk oğlum yerden. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Lukaku gole gidiyor. Lukaku kaleci. Patrick Vieira bırakın bana dedi. Sizin boyunuz yetmez dedi. Aldık topu Beckenbauer. Kanadı çok iyi gördük. Davis var orada. Pas. Şimdi Beckham araya gol pozisyonu olabilir. Ya bir, bir attırmadınız anasını anasını attırmadınız. İçeriye gol pozisyonu olabilir. Puyol aldı. Pas Ronaldinho. Şimdi Ronaldinho omzu koydu. Pas çok güzel. Kimi arayı çok iyi gördü. Orada adı, adı aldım. Şimdi Davis baktı. İçeriye girdi. Davis. Davis pas. İçeriye doğru. Gol pozisyonu. Ah bacağım. Faul yok mu? Karıştı oralar lan. Karıştı. iki sıfır üstünüz. Lionel Messi'nin iki golü. Messi'yi bilirsiniz. Rol çalar. Messi rol çalar. Bazılarının ilk maçında Messi rolü çalar ve maçın adamı olur. Bilirsiniz Messi'yi. Küçük enişte bugün de yapıyor yapacağını. Patrick Vieira'nın pası hatalı. Hiç problem yok, ben telafi ederim dercesine koşuyor. Aldık topu. Şimdi attık. Patrick Vieira indirdi. Çok güzel indirdiği yerde. Bu sefer ayvayı yedik galiba. Gol pozisyonu. Ya bak Oliver Kahn'ın alması gereken...
Amına o
iki bir gerideyiz. Biraz cıvıttık, dikkat edin. Ronaldinho. Pas Lionel Messi'ye geçmedi ama orada bir zoom press. Basıyoruz. Çok güzel. Ara topu. Lionel Messi. Lionel Messi rol çalmaya devam ediyor. Kaleci bomba var gibi uzaklara gitmeye çalıştı ama ağlarda kaleci de var. üç bir oldu. Süper oldu elli birinci dakikada. Bir santra golü olabilir mi? Çok dikkat. Aldık. Foul olabilir. Evet. Beckenbauer'ın o dengesizce orada hareketi. Lukaku'ya yapılan hareket foul. Bakalım kaleye kapattığımız köşeden mi yoksa açık köşeden mi vuracak? Lionel Messi küçük enişte. Roberto Carlos topun başında. Baktı ölçtü biçti. Matematik geometri. Şut anasını avradını.
Amına o
Şöyle yerden başlayacağım. Puyol. Puyol. Verdik pasımızı Beckham'a. Beckham kanada çok iyi Davis. Davis çok iyi geçti Davis. Davis pasını da verdi Ronaldo'ya doğru. Olmadı. Aha oğlum. Bas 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 bas. Patrick Vieira aldı. Ortaya. Şimdi Ronaldinho. Baktı. Omzu koydu. Verdi pasını. Kim mi? Kim mi? Ortada bir boşluk ama çok göstererek attık. Hakikaten araya verecek. Beckenbauer daha yakın. Aldık. Oliver Kahn. Beyinsiz Oliver Kahn aldı. Attık pasımızı çok güzel. Aa, zoom press falan bir şeyler yapıyorlar. Dikkat etmemiz lazım. Al tekrardan. Patrick Vieira uzun bacaklarıyla aldı. Davis, Beckham pasını attı. Şimdi harikasın. Orada Messi tekrardan verdi pasını Kimmi. Kimmi birazcık oyunu sanki birazcık rahatlatsak iyi olacak arkadaşlar.
Oğlum iki saattir bak offside'dan çıkmanı bekliyorum ya. Hakikaten beyinsiz. Attık pasımızı. Şimdi gol pozisyonu. Messi olmadı. Atak devam edecek. Baktı, aşıttı. Gol pozisyonu kaleci. Courtois. Gönderdi orada. Beckenbauer hafif dayadı. Aldı. Patrick Vieira. Şimdi Ronaldinho'ya. İyi top. Beckham çok iyisin. Orada Messi attı. Kanada çok güzel. Ronaldinho baktı. Olmadı. Messi olmadı. altmış beşinci dakikadayız. Uzun gönderdi. Orada sadece Puyol var. Göğüs kontrol. Pas. Kim mi? Kim mi? Ortaya döndü. Patrick Vieira. Şimdi güzel pas Beckham'a. Beckham. Beckham senin ayağına emi. Aha. Aha. Oğlum alın lan. Eyvah. Tamam. Sakiniz. Aldık Campbell orada aygır gibi duruyor anasını satayım Campbell. Ronaldinho! İşedik donumuza Ronaldinho. Şimdi baktı. Bir pas daha. Kim mi? Ara top. Şimdi Messi. Aa, Aşil tendonum. Rif. yetmiş birinci dakikadayız. Rif. Topun başında Patrick Vieira var. Patrick Vieira.
O adamın o
Patrick Vieira gönderdi. Gönderdiği yerde bizim Patrick Vieira var. Sakiniz. Problem yok. Nemo problemi aldık Beckenbauer'la. Beckenbauer. Pas çok güzel. Ronaldinho pas geçmedi. Biraz zorlamaydı, kabul ediyorum. Beckham. Ara top. Orada David Beckham var. Patrick Vieira çok iyi gördü. Ronaldo içeriye doğru. Attık pasımızı. Orada kanatta Kimmich var. Kimmich gidiyor. Kimmich. Oha. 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 Hoca. Hoca dayadık mayadık orada topu kaptırmadık. Şimdi Ronaldinho. David Beckham atarsam çalımı. Verdim pasımı. Şimdi Ronaldo'ya. Şimdi baktı. Ara top. Foul. Foul hoca. Basıyor. Basıyordu Beckenbauer. Sürtünüyordu Lukaku'ya. Aldık tekrardan. Karışır. Karışır. Patrick Vieira. Ah be. Orada kalacağını hiç düşünmedim. Ortayı tuttuk. Aldık. Beckenbauer. Pas. Harikasın. Ronaldinho. Bir pas daha geçmedi. Beckham. Şimdi arkadaşlar ne olduğunu anlamıyorum ama son yirmi dakikadır oyun oynanmıyor yani. Van Basten. Ara top Lukaku. Patrick Vieira yakasına yapıştı. Pas. Gol pozisyonu. Boğazım ağrıdı. Direğin yanından topu altta. Yorulanlar var. Ronaldinho'yu oyundan çıkarıyorum. Gilberto Silva'yı oyuna alıyorum. Daha takıma monte etmedim Gilberto Silva'yı arkadaşlar.
Campbell. Campbell pas Puyol. Puyol Patrick Vieira'yı çok iyi gördü. Harikasın Davis. Şimdi Ronaldo. Baktı. Arada Beckham. Beckham. Pas. Ah be yavrum be. Ah be yavrum. Aldık yine. Attık pasımızı. Oğlum niye salak salak paslar veriyorsunuz lan? Campbell kaçıyor. Puyol omzu koydu aldı. Arkadaşlar ikiyi yemeyelim. Kontrollü bir şekilde bitirelim maçı. Ortaya. Patrick Vieira. İyi top. Şimdi orada Gilberto Silva. Ronaldo. Araya. Gol pozisyonu olabilir. Offside bayrağı havada mı? Avantaja bıraktı sanırım hakem. Şimdi bir pas. İçeriye doğru. Van Basten Beckenbauer aldı. Maçta artık son anlar. İçeriye doğru Lukaku döndü. Lukaku. Pas. Van Basten.
O adamın o
Şöyle topu şişiriyorum. Patrick Vieira'nın ilk maçında maçı üç iki kazanmayı başardık. Van Basten de rakipten iyi oynadı ama gerçekten e tabi biraz da hani şova kaçtık. Yapacak bir şey yok. Keyif aldım ama çok keyifliydi. Arkadaşlar güzel bir maçtı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Zaten üstüne oynadık. Kalecisinin altı kurtarışı varmış bu arada. Bir bakalım kaç puan verecek ve daha sonra videomuzu kapatacağız. MyClub maçlarının daha fazla gelmesi için süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. iki puan daha alıyoruz ve bin iki yüz puan oluyor. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.